Load level yapıyor ya, onun load level'ını çağırıyor bak. Current level control. 2018 yılında Ege Üniversitesi Teknopark'ta kurulduk biz, Kuluçka Merkezi'nde TÜBİTAK desteğiyle. TÜBİTAK'tan ufak bir destek alınca oyun sektörüne girişim yapma isteğiyle başladık. O zamanlar Kuluçka Merkezi'nde bir masayla başlamışken şimdi bu binanın en büyük ofisi haline geldik. Bunların hepsini 3 yıl içerisinde tamamladık. Uzun süredir dünyada ses getiren oyunlar üzerine çalışıyoruz ve oyunları yayınlıyoruz. 2020 yılında da dünyanın en çok indirilen 5. oyununu bu sefer yayınlanması da dahil biz yapmış olduk. İlk zamanlar bunu yayıncılarla beraber çalışıyorduk. Bu sefer geliştirmesinden yayınlanmasını hepsini içerideki ekibimizle gerçekleştirdik. Aslında başarı bu sefer paylaşılan bir başarıyken tamamen Ruby Games'in başarısı haline geldi. Şu anda 2020 yılında aynı zamanda Hyper Casual türünde geliştirdiğimiz, bizim çalıştığımız türde dünyanın en çok indirilen oyunu oldu bu yayınladığımız oyun. Ve bununla beraber tabii tek bir başarı olarak bu değil, aynı anda Amerika'da ilk 3 oyundan 2 tanesi aynı anda bizim oyunumuzun olduğu dönemler de oldu. Aslında bu sadece Ruby Games'in değil, Türkiye'nin de çok büyük başarısı. Türkiye'deki çoğu şirket şu anda dünyada çok büyük ses getiriyor. Türkiye bu oyun sektöründe aslında öncü hale geldi. Böyle olunca tabii büyük yatırımcılar, dünyanın büyük şirketleri gözlerini Türkiye'ye döndürdü. Ekstra dosya. Hepsi her şeyi hızlı oyun çıkacak.